Evet arkadaşlar, heyecanlıyız çünkü nereye gidiyoruz? Mont Blanc en tepeye, Avrupa'nın en yüksek noktasına doğru ilerliyoruz.
Hı.
Biletlerimizi gösterelim. Aha, ticket yerine geldik, o zaman bitiyor, tamam. Okey. Tayga.
Bitirdi.
Okey.
Hı hı. Open.
Aa, dönüş ticketları.
Thank you.
Dönüşte de çünkü kullanmamız gerekecek arkadaşlar.
Thank you dedik, aldık mı?
Tepeye çıkmak için aynen. Bilet fiyatlarını gösterelim.
Oo, kalabalık var.
75 euro. 5 yaştan büyük çocuklara da bu arada ticket alıyorlar. Ödeme yapıyorsunuz. Öyle yani, heyecanlıyız. 4807 metre Avrupa'nın en yüksek noktası, Alplerin en yüksek noktası diyebiliriz. Bakalım, Himalayalara çıkmadık ama Mont Blanc'a çıkıyoruz. Heyecanlıyız. Bayağı güzel bir hava var.
Anne.
Tayga, heyecanlı mısın?
Ama orman.
Chamonix'teyiz bu arada.
Anne, anne, anne.
Burası Chamonix, pardon, Fransızcam çok iyi değil yani.
Chamonix.
Burası bu arada çok meşhur bir tatil, kayak tatil bölgesi.
Anne.
Efendim.
Orman 1 kilometre yükseğine mi?
Evet, öyleymiş.
Evet, 1 kilometre. Evet, 1 kilometre.
Kaç kilometre yükseğine?
Bakalım teleferikten inceleriz bunu. Haritamız var çünkü. Bak ah.
Teleferikten devam.
Devam. Ondan sonra ne anlatıyorduk? Kafamı karıştırdı. Resmen bilgilendirmemi sabote etti çocuğum.
Kim inecek burada?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şunlar da buzullar.
Burada kim inecek anne?
Görevliler inecek Taygacığım.
Yoksa buraya mı geldik ya arkadaş?
Olan yer.
Aman tanrım, Tayga çok güzel. Şu anda şeydeyiz. Bakın burada bir minik bar bile var. İnsanlar burada takılsın, keyif yapsın diye.
Nerede ikinci olan?
Gördüğünüz gibi Buzul Denizi.
Anne, ikinci olan stasyon.
Taygacığım gel bak. Şu an buradayız.
Glacier'ların orada mı?
Evet. Nasıl Çağrı Bey? Yükseklerden pek hoşlanmıyorsunuz ama.
Çok güzel bir manzara var, şahane.
Evet. Müthiş gerçekten.
Her şu anda burası teleferik gibi hissediyorum.
Teleferiğe bineceğiz tekrar. Bakın şu zirveye. Zirveye doğru ilerliyoruz. Şu an bulunduğumuz yerden görünen manzara.
Anne, nerede ikinci Diyor.
Şimdi bineceğiz Taygacığım, sizi bekliyoruz. Şu anda çok heyecanlıyız, müthişiz yani.
İkinci yani.
İnanılmaz güzel bir ilk yolculuk yaptık. Ara noktadayız. Devam edeceğiz şu görmüş olduğunuz sivri noktaya kadar. Normalde görmüş olduğunuz zirve gideceğimiz yer şurası 3842 metre.
Geliyor teleferiğimiz.
Aiguille du Midi. <laughs> Fransızca nasıl okunuyor hiçbir fikrim yok açıkçası. Ama şu karşıda görmüş olduğunuz buzullar, şu sağ taraftaki buzullar dünyadaki en büyük buzullar yani. Buzullardan bir tanesi. 1645 yılında hatta buranın bir hikayesi var.
Anne.
Buzullar inanılmaz derecede büyümüş ve burada Papa'yı çağırmışlar.
Anne. Anne.
Papa buraya bir kardinal gönderiyor ve burada bir şeytan çıkarma ayini yapıyorlar.
Anne.
Şeytanın geldiğine inanıyorlar. Buzullar büyüyünce hani şeytanı ele geçirecek zannediyor halk.
Anne. Anne.
Heyecanlı bir çocuk.
Şuraya kadar kayak şey çıkıyor.
Gel bak, fotoğraf çekiliyorlar Taygacığım. Evet. Bak bizim geliyor.
Kayak
Chamonix geliyor, görüyor musun? Evet. Avrupa'nın en yüksek zirvesine doğru yolculuğumuz devam ediyor. Karlar muhteşem gözüküyor. Pamuk gibiler, bakar mısınız? Bizim teleferik geliyor Tayga. Şimdi ona geçeceğiz. Bak Mont Blanc 4810 metre yazıyor üzerinde. Evet. Avrupa'daki en yüksek noktaya doğru gidiyoruz. Heyecanlıyız.
yani dört.
Niye çekiyorsun kardeşim?
Heyecanlı mısınız Çağrı Bey?
Çok heyecanlıyız. Şeyimizi bekliyoruz. Dolmuş.
Dolmuşu bekliyoruz. <laughs> Gerçekten dolmuş gibi de gidiyoruz yani, gördüğünüz gibi.
Dolmuş geldi.
Yani.
Yavaş yavaş geliyor.
Para basıyorlar be. Bir kişi 75 euro.
75 euro aynen.
Gel.
Gidiş dönüş ama. Gidiş sadece alırsan <laughs> daha ucuz olabilir.
Gidiş dönüş. <laughs> Gidip yürüyerek inebilirsin ya. 4800 metreden mantıklı ya.
Yani heyecan.
Yani ekonomik olmak lazım bu devirde.
Anne,
Yanına yarım ekmek alıp yavaş yavaş yürüyerek.
TL'ye çevirmiyoruz. <laughs> Yani.
anne, anne bizim anne, anne, anne birinci teleferik adı neydi?
Tabii. Hadi bakalım Taygacığım, şimdi biniyoruz. Onun kimi? Ay unuttum Tayga ya.
Evet.
Bakarız. Bak şurada. Plan de Oguli. Orada bak kafesi var. Burada inseydik burada takılacaktık. Ama biz çılgın olduğumuz için en yukarıya gitmeye çalışıyoruz.
Anne, gerçekten.
Üf, Tayga evet.
Gerçekten Mont Blanc'ın zirvesi mi?
Gidiyoruz. Evet.
Yok oğlum, o kadar değil.
<laughs>
Ama anne evet dedi zirveye.
Hayır. Telefon.
Evet arkadaşlar, şu an heyecanlıyım, yorgunum gerçekten.
Aiguille du Midi.
En yüksek.
İnanılmazdı yani. Unutulmayacak bir şey.
En yüksek zirve.
Yine o yukarı çıkarken böyle bayağı böyle bir bindik gittik yani. Hadi bakalım gelin. Oh yeah. Wow, Tayga. Panoramik. Çok iyi. Bütün Alpler şu anda. Of of. Şu an <laughs> çok heyecanlı. Acayip esiyor yalnız. Şurası bakar mısın? İşte burası Glacier dedikleri yer.
Yani. Neydi Tayga? Niye? Tayga. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tayga yanımıza gel Tayga. Tayga elimi tutuyorsun. İnanılmaz bir tipi fırtına var. Tamam, o köşede bekle o zaman tatlım. Dur dur dur. Gördüğünüz gibi uçuyor. Dağdan böyle kaya parçaları falan buraya geliyor böyle. Acayip bir ortam. <laughs>
Ne zaman ineceğiz?
Evet. Çağrıcığım da kendisini selfie'ye verdi.
Ne zaman ineceğiz?
Yükseklikteyiz. Ben kıyıya yaklaşamıyorum bile. Oh my god. Gördüğünüz gibi Mont Blanc'ın en tepesinde. Ben şuraya çıkamayacağım galiba ya. Herkes çıkıyor şu merdivenlere, Çağrı çıksın vallahi. Ben çıkmam. Evet arkadaşlar, şu an dağın içine girdik. Neyse ki böyle güvenli noktalar var. Bakın burada bir belgesel sunum yapılan bir yer var. Gördüğünüz gibi. Bu insanlar niye böyle şeyler yapıyorlar merak ediyorum ya, bu dağcı arkadaşlar yani. Bu arada bu bölge yani ilk Alpin şeyinin, ne derler, disiplinin yapıldığı yer. Öyle Tayga'ya göre bir mekan yani, gördüğünüz gibi şurası. Tayga bak neredeyiz biz şu anda? Buradayız. Biz şu an dağın bu tarafına çıktık. Arabamızı Chamonix'e bıraktık. Şurası Mer de Glace. Glace. Evet, artık Fransızca nasıl okunuyordu unuttuk tekrardan. Mont Blanc. Gel Tayga bak buradan tuşa basınca gösteriyor. Gördün mü?
Ne?
Gel.
Ne anne? Ne?
Evet.
Ne anne?
Ufak bir burada exhibition. Evet. Gördüğünüz gibi ortam kopuyor ya. Oh my god. Burayı böyle yürüyerek çıkabiliyorsunuz merdivenleri. Bilmiyorum. Şimdi Tayga'yı dağın içinde bıraktık. Yani Çağrı tabii ki. Ben biraz tedirgin oldum onunla birlikte buralara çıkmak istemedim. Tekrardan böyle şuradaki şeyden indik. Bu şekilde gördüğünüz gibi Mont Blanc. Zirvedeyiz yani. Çok güzel. Harika. Müthiş bir hava zaten. Güneş falan var yani. Oh my god, glacier. Gördünüz mü arkadaşlar, tepemize falan bir bak. Nasıl bir yer oymuşlar.
My God.
Hadi gel.
Evet. Şu anda çok heyecanlıyım. Şuraya bir kalp çağrı falan yapayım ya. Oyabiliyorsam <laughs> parmağımı kaybedebilirim ama çok soğuk. Baksanıza şunlara. Ne kadar güzel. İnanılmaz. Mümkün değil bunların erimesi zaten. Kaygıcığım gel. Şu anda tüm İtalya Alplerine bakacağız. Sırayla. Çok tehlikeli bak burası. Elimi hiç bırakmıyorsun, tamam mı canım?
Mi papá ya se fue.
Evet. Taygacığım elimi bırakmıyorsun dediğim için niçin elimi bırakıyorsun? Çok çılgın bir çocuğumuz var gördüğünüz gibi.
Sıramızı bekliyoruz.
Sıramızı bekliyoruz. Foto sırası. Evet. Biz de böyle açı istiyoruz. Diyeyim.
Bunların resmini çekelim mi? Bir yardımcı olayım, tut.
Evet. Bir dakika.
I can take a picture if you want.
Thank you. İşte benim yardımsever biricik kocam. Evet arkadaşlar, inanılmaz derecede soğuk. Buradan görüyoruz şu anda bütün Alpleri falan görebiliyorsunuz yani.
Hop, dikkat.
Açık havada hatta Tayga, oh yeah. Tayga burada açık havada şu an bence dikkat edersek görebiliriz.
Tayga uçuyordu Allah.
Matterhorn da gözüküyormuş bu noktadan. Bak gözüküyor şurada tam karşımızda. Görebiliyor musun sen? Ben görüyorum şu anda.
Aa, evet.
Bak tam karşıda. Zoomlayabilirsen eğer. Gördün mü? Açık havada görünüyormuş zaten.
Ah, voulez-vous faire un petit peu partager?
Bak tam orada.
Şurasını diyorsun değil mi?
Evet evet orası.
Şu.
Hı.
Evet.
Evet. Aygıcığım gel sen böyle.
Matterhorn.
Harika bir
Parmak geliyor.
Vous voyez
manzara.
Burası.
les... Je sais pas si vous voyez les cordes de téléphérique là qui descendent.
Muhteşem gösterdim.
Harikasın. Taygacığım tamam dur gel.
C'est par là qu'on va descendre. <laughs> Si, si.
Tehlikeli, burayı da böyle yapmışlar gördüğünüz gibi. Gel bakalım.
Alors pour monter, c'était déjà impressionnant, mais je pense que pour descendre,
Yeter görüntülü
Evet.
vu à la vitesse où ça descend.
konuşmamızdan bıktık demeyin Taygacığım gel. Evet, herkes çok heyecanlı.
Oy.
Harika.
Zor ayakta durması.
Evet, gerçekten zor.
Arkadaşlar burada birkaç tane teras var yukarıda. Böyle değişik teraslara gidip değişik manzaralar görebiliyorsunuz. Burada çalışma var. Evet. Buradan da Mont Blanc manzarası var. Şöyle göstereyim size. Bu terastan da. Ya. Yalnız çok soğuk, böyle içeri bir girip girip çıkmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi bakın şurası Mont Blanc. Şu ortada gördüğünüz yer Matterhorn. İsviçre tarafı orası. Yerler buz, yürürken dikkat etmeniz lazım. Uçurum her yer. Evet.
Bu arada arkadaşlar bahsetmeden geçmeyelim. Bu karşıda gördüğünüz yer, şurada tam ortada duran Matterhorn. Bu İsviçre tarafı şöyle, şuradaki dağ. Bu da meşhur bu Toblerone'un paketlerinin üzerindeki dağ. Eskiden öyleydi tabii. Artık bu yılın başından itibaren kullanamıyorlar. Dağın şeklini bile değiştirdiler Toblerone paketinin üzerindeki. Çünkü artık İsviçre'den alınan sütleri kullanmadıkları için tamamen İsviçre hükümeti ya da yasaları izin vermiyor Made in Switzerland demelerine. Dağın şeklini bile değiştirdiler şeydeki. Paketin üzerindeki kısa bir not. Bu da size. Of, çok soğuk çok. Dışarısı şu anda 3800 metredeyiz. Donduk. Donduk, donduk, donduk. Dokunmatik bile bozuldu şu anda. Basıyorum, durduramıyorum videoyu.
Evet, Mont Blanc karşımız ve biz şu anda karşıya doğru ilerliyoruz. Güvenlikli merdivenden, tehlikeli alandan gitmek istemeyenler için sağ olsunlar. Kapalı bir çıkış parkuru daha yapmışlar. Hiç hoş değildi yani gerçekten. Bilmiyorum. Şöyle gidiyoruz. Yukarıda bir teras daha var. Bayağı bir güzel ama yani bütün İsviçre ve İsviçre Alplerini de görebiliyorsunuz tabii ki. Fransa ve İtalya Alplerini görüyorsunuz. Şöyle şu karşıdan geldik. Evet Taygacığım, en yukarıdayız. Burada böyle bir hediyelik eşya satılan bir bölge yapmışlar. Gel Tayga yanıma. Neler varmış? Bebek tulumları falan. Gördüğünüz gibi tote bag'ler 14 euro, 13,90. Burası böyle turistler için. Magnet alabiliriz buradan biraz sonra inerken. Şöyle yukarıdayız. Böyle buraya bayağı bir tesis yapmışlar en tepe noktasında. Şu oyuncakları görüyorsunuz, 18,90. Gel Tayga. Evet, Aiguille du Midi'deyiz yani, en zirvedeyiz. İnsanın çıkabileceği şöyle enteresan şeyler satıyorlar. Chamonix'le ilgili hatıra defterleri falan filan. Kar kürecikleri. Gel bakalım Taygacık. Güzel mi Tayga burası?
Ama dışarı çıkmayalım teras.
Dışarı çıkmayacağız, evet, içerideyiz.
Ne zaman?
Şimdi gidiyoruz artık. Dönüş teleferiğimize bineceğiz. Heyecanlıyız. 1, 2, 3. Mont Blanc'tan sevgiler.
Of of of.
Bir parça.
Dikkatli geçin.
Şimdi geri dönüş yolculuğu arkadaşlar.
Evet.
Chamonix'e gidiyoruz artık. Sağdan galiba.
Sağdan.
Bu taraftan. Ay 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 ay.
Akşam buralar nasıl olurdu ya?
Çabuk çabuk hadi yürü.
Son tren kalkıyor. Şaka yaptım sadece.
Anne hızlı iniyordu.
Hızlı iniyoruz bak, güzel güzel. Tam şeyin üzerinden iniyoruz. Buzulun üzerinden iniyoruz bak.
Ama orada daha hızlı iniyordu.
İşte kontrollü iniyor şeyimiz,
Neden?
Evet.
kaptanımız. Bak her yerden sular akıyor.
Baksana. Komple buz şurası.
Evet. Baksana şu buzula.
Oradan da glacier akıyor.
Evet, glacier akıyor gerçekten. Bak oralara ip takmış dağcılar, tırmanmışlar demek.
Nereye ip takmışlar?
Halat yani. Çok güzel, biz sallanıyorduk.
Birinci istasyondan sonra yine sallanacağız.
Az kalacak, evet.
Dönüşte de sallanacağız. Dönüşte sallanırsak ama bayağı hızlı gideriz. Biz önce
Oh. Tayga çok keyifli. <laughs> Tayga çünkü oralarda hızını alıyor teleferik.
Neden?
Belki bir daha yapacak.
Bir daha yapacak tabii ki.
Tabii ki de.
Hazır ol. İşte gerçek dağcılar. Bin bir türlü zincirler, ekipmanlar. Aman tanrım. Bizim dağcımız da burada ya.
Evet arkadaşlar, ayağımız yere bastı. Az önce Mont Blanc'ın tepesindeydik. Aiguille du Midi diye bir yere çıkarıyor bu teleferik sizi. Yaklaşık 3800 metre, Mont Blanc 4800 metrede ama çok rahat görebiliyorsunuz oradan Mont Blanc'ı, diğer dağ sıralarını hepsini.
Ortadaki iğne demek.
Çok güzel nefes kesici manzarası var. Oksijen de az olduğu için nefes gerçekten <laughs> kesiliyor. Bazı şeyler, insanlar böyle hafif sarhoşluk falan yaşıyor. Böyle fenalık geçirenler falan oldu bir iki tane ama siz de hissediyorsunuz zaten merdiven çıkarken falan biraz böyle bir sarhoşluk yapıyor. Ona dikkat etmek lazım. Onun haricinde bir de buna binip böyle bir mid section diye bir yere çıkabiliyorsunuz. Yarım gidiyor. Yani yarı seviyeye kadar gidiyor. Yaklaşık 2300 metreye kadar falan gidiyor. O biraz daha ucuz. 26 euro galiba. Bizim çıktığımız en tepedeki 75 euro kişi başı.
Hı.
3 yaşından küçük çocukları almıyorlar. 5-15 yaş arasında da indirim yapıyorlar.
63 euro.
Evet. 63 euro mu öyle bir şey, 68 euro mu 63 euro mu indirimli olan versiyonu da. Ama Chamonix'e gelmişken ya da buraya zaten çıkmak için Chamonix'e de gelinir. Buraya geldiğinizde Mont Blanc'ı görebilirsiniz. Gerçekten süper bir manzarası var. Bilmiyorum dünyanın başka neresinde bu kadar yüksek teleferik çıkarıyor ve dağ manzarası görebiliyorsunuz. Açıkçası onu çok araştırmadım ama herhalde çok fazla değildir. Çok güzel bir manzara.
Avrupa'nın en yükseği.
O yüzden tavsiye ederiz arkadaşlar. Şimdi biz buradan böyle akşamüstü 4 gibi oldu. Artık yolumuza gideceğiz. Görüşmek üzere.